Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Diyor ki mutlaka Allah'ın kullarından bazı insanlar vardır ki onlar ne peygamberdirler diyor ne de şehittirler. Fakat diyor kıyamet gününde Allah katında makamlarından dolayı nebiler ve şehitler ona gıpta edecektir diyor. Sahabe soruyor, diyor ki kim bunlar ya, ya Resulallah? Ne kimdir bunlar? Bize haber ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki günlük hayatımızda acaba biz diyor muyuz? Birisi bizi harama çağırdığı zaman kardeşim ben Allah'tan korkarım ya. Ben Allah'tan korkarım. Örnek veriyorum. İfşa olmaktan, günahımın ortaya çıkmasından, yakalanmamdan veyahut da işte zarara girmemden veyahut da ne bileyim herhangi bir sıkıntıdan değil de ben sadece Allah'tan korkarım diyebiliyor muyuz? Ya diyemiyorsak yazıklar olsun bize ya. Vallahi yazıklar olsun. Bu biraz zor değil mi? Olmazsa olmaz ki abi böyle. Verirken story atmazsak olur mu? Değil mi? Birine yardım ederken Ali değil mi? Olmaz. Bir elimizde para olurken diğer elimizde telefon olması lazım. Yoksa yapamayız ki abi biz bu hayrı, değil mi? Değil mi? Bak bunlar biz kendi hayatımıza yerleştiremiyoruz abi. Gerçekten gizli kapaklı kimsenin bilmediği hayırlarımız var mı? Yoksa eyvah bize. Şimdi abiler, bugün hepimizin muhakkak ama muhakkak yaşayacağı o mahşer gününde, kıyamet gününde belki birçoğumuzun içinde olacağı ama belki de birçoğumuzun ne yazık ki içinde olamayacağı birkaç grup insandan bahsedeceğiz abi. Ama inşallah bu dua niyetine geçer. İnşallah bu yedi grup insan içerisinde oluruz. Bu da inşallah bir dua niyetine geçmiş olur. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyamet günü diyor insan kıyamet günü o mahşer günü o arşın gölgesinde diyor gölgelenirler. Ashab o zaman soruyor. Diyor ki kimdir bunlar ya Resulallah, bize diyor ders ver. Bizler de inşallah bu meseleyi anlayıp hiç olmazsa bu yedi sınıf insandan bir tanesinin olma niyetiyle bu dersten ayrılıp hayatımıza ona göre inşallah yön veririz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Diyor ki birinci sınıf insan diyor adil yöneticiler. Şimdi birçoğumuz bunu ilk başta başta konuştuğumuz zaman diyoruz ki abi biz yönetici değiliz değil mi? Oğuz yönetici misin? Değilsin değil mi? Aramızda yönetici olanlar var mı? Var mı? Kim var abi? Mahir abi. Mahir abi. <laughs> Mahir abi yandı. <laughs> Şimdi abi bakacağız, tamam mı? Gerçekten böyle mi? Şimdi adil yöneticiler noktasında hadis alimleri bir şerh koyuyorlar. Diyorlar ki sadece ülke yönetenler, örnek veriyorum bir topluluğu yönetenler değillerdir diyor. Yani mesela aile babasıysan sen bir yöneticisindir. İş yerinde patronsan sen bir yöneticisindir. Örnek veriyorum yanında elemanlar var veyahut da hizmet dairesindesin. Sen bir makamdasın. Altında senden senin sorumlu olduğun bazı insanlar var. Sen bu sınıf insanın içerisine giriyorsun. Yani yönetici vasfına giriyorsun. Bizler bugün gerçekten aile hukukumuzda, iş yerinde veyahut da sorumlu olduğumuz yerlerde eğer adil bir yönetici olursak, yani altımızdaki insanlara gerçekten İslam'a yakışır bir şekilde yönetebilirsek ve aralarındaki hakka hukuka riayet edersek, onları gözetirsek inşallah kıyamet günü arşın gölgesinde gölgelenen insanlardan birisi bizler oluruz. Birçoğumuzun aramızda abilerimiz, kardeşlerimiz vardır, evlatları olan. Bu evlatları arasında da aynı şekilde. Yani belki de bir çocuğunu bir çocuğundan fazla sevebilirsin. Veyahut da bir kardeşini bir kardeşinden fazla sevebilirsin.
Veyahut da bir elemanını bir elemanından fazla sevebilirsin. Bunlar olabilir. Ama bunu hissettirmeden hepsine adil bir şekilde davrandığın zaman inşallah bu grup insanın içine girebilirsin. Devam edelim. Diyor ki bak çok önemli. İkinci olarak söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İbadetle büyüyen genç diyor. Bak, İbadet eden demiyor ha. İbadetle büyüyen diyor. Yani bu ne demek abi? Demek ki hayatının her köşesinde İslam'a hizmet noktasında, Allah'a ibadet noktasında devamlı bir çaba sarf eden bir genç. Yani örnek veriyorum. Ben sadece örnek kıyas olarak söylüyorum. Mesela bu tür İslami noktalarda koşturan bir insan. Ya bak düşünsene. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Diyor ki mesela yatsı namazını cemaatle kılıp sabah namazını da cemaatle kılan bir kişi diyor ki sabaha kadar diyor ibadet etmiş gibi olur. Şimdi aynı şekilde şimdi bakıyorsun medresede örnek veriyorum koşturan bir insan. Ne yapıyor? Yatsıyı da kılıyor musun abi? Cemaatte kılıyorsun değil mi? Sabah da cemaatte kılıyor musun? Kılıyorsun değil mi? Daha sonra bir bakıyorsun ki ilim meclislerinde olunması. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı birçok hadisi var. Yani ilimle ilgilenen bir insanın devamlı bir şekilde ibadet etmiş hükmünde olması. E şimdi bakıyorsun demek ki neymiş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisine nail olabilmek için bizim hayatımızda sadece kişisel ibadetler değil, yaptığımız namaz, niyaz gibi ibadetler değil. Bunun haricinde birilerine ulaşmak için koşturduğumuz her noktada ve daha demin söylediğimiz gibi yani bu yerlerde, meclislerde bulunup ilim talep etme yaptığımız her noktada Allah'ın izniyle inşallah bizler de bu grup insanın içerisinde olacağız. Devam edelim. Bak diyor ki üçüncü olarak kalbi mescitlerde atan Müslüman. Abi bu ne demek olabilir ya? Bunu da biz örnek görmemiz lazım kendimize. Yani kalbi mescitlerde atan ne demek? Altında yatan o derin mana ne? Biz bunu bir düşünmemiz lazım. Bunu da bize en güzel örneği kimdir abi? Sahabedir. Başka kim olabilir bize? En güzel bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ders veren kişiler kimdir? Sahabelerdir. Şimdi bakıyoruz sahabelerde Tamim Dari diye bir sahabe efendimiz var abi. O öyle bir sahabe efendimiz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmet duasına mazhar oluyor. İslam noktasında ileriye gelmiş bir sahabe efendimiz ki Hazreti Ömer Efendimiz zamanında, halifeliği zamanında kerametleri ishar oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında halife olduğu dönemde bir yangın çıkıyor bir evde. Hazreti Ömer Efendimiz haber gönderiyor. Diyor ki ona söyleyin gitsin diyor o eve. Tamim Dari'ye gidildiği zaman o diyor ki yok diyor gitmem diyor. Hani ne alaka diyor, ben niye oraya gidiyorum diyor. Daha sonra Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki halifenin diyor emridir, söyleyin ona gitsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına mazhar olmuş ya. Gidiyor evdeki yangın sönüyor. Bak böyle bir sahabeden bizler bahsediyoruz. Abi şimdi biz bakıyoruz öyle bir sahabe ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minberde sohbet verirken ayakta normalde insanlara, oradaki sahabe efendilerimize sesleniyor. Böyle yorulduğu zaman da bir hurma kütüğü var. Birçoğumuz biliriz. Ona böyle yaslanıyor. Ona böyle dayanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işte o zamanki sahabe efendilerimiz bakıyorlar yoruluyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir minber yapmak istiyorlar. O minberi yapan kişilerden bir tanesi de bu sahabe efendimiz. Şimdi eskiden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Medine'deyken o zamanki bilinen ölçülere göre bin metrekare kadar bir dönümlük bir arazide mescit var. Mescidin boyutu o zamanlar o kadar. Orada Medine'de Yatsı ve akşam namazlarında içeriği aydınlatabilmek için işte hurma dalları yakılıyor. Ve hurma dalları yakıldığından dolayı içeride is oluyor. Ve bundan rahatsız olur. Hem cemaat rahatsız oluyor hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahatsız oluyor. Sahabeler düşünüyorlar da ya ne yapacağız diyorlar, bu nasıl olacak vesaire gibi. Tamim Dari diyor bu iş bende diyor, siz rahat olun, ben halledeceğim diyor ve Şam'dan kandiller getiriyor. Ve insanlar ilk defa o zamana kadar daha öyle bir şey gelmemiş. Şam'dan kandilleri getiriyor, Mescid-i Nebevi'ye asıyor ve çok güzel bir aydınlanma olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Bir bakıyor ki akşam namazında etraf aydınlanmış, çok güzel süslenmiş, çok güzel bir hava var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok mutlu olur ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki sen İslam'ı aydınlattın diyor. Allah da diyor seni aydınlatsın. Sen Allah'ın diyor mescidini aydınlattın ya, senin kabrin de diyor aydınlatsın. Sen burayı bereketlendin, sen de diyor bereketlendin. Diyor işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir bereket duasına nail oluyor bu büyük sahabe. Şimdi bizler bakıyoruz abi, İslam'ın derdiyle bizler gerçekten dertleniyor muyuz? Bak nasıl dertlenmişler. Yani mescitte kalbi atmak demek budur. Allah'ın kelamının konuşulduğu bir yerde, ilim talep edilen bir yerde, ibadet talep edilen bir yerin derdiyle bizler dertleniyor muyuz? Bak bize örneğini sunmuşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadisine nail olan bir sahabe efendimiz bize bir yol göstermiş. Bizler de eğer diyorsak ki kalbi mescitlerde atan Müslüman hadisine nail olabilmek istiyorsak, bak bize örnek vermişler abi. Çok net bir şekilde. Bizler de bugün örnek veriyorum. Cenab-ı Allah bak buraları bize nasip etmiş. Burası Cenab-ı Allah'ın bir mescidi mi? Mescididir ya. E bizler bugün burayı güzelleştirmek için çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Birçok kardeşimiz, birçok abimiz buraya için koşturuyor mu? E koşturuyor. Ne için? Bak bu hadislere nail olabilmek için. Devam edelim abi. Diyor ki dördüncü sınıf insan birbirine sadece Allah rızası için seven iki insandan bahsediyoruz. Şimdi biz bugün kendi hayatımıza bakalım. Gerçekten hayatımızda böyle insanlar var mı? Allah rızası için. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Diyor ki mutlaka Allah'ın kullarından bazı insanlar vardır ki onlar ne peygamberdirler diyor, ne de şehittirler. Fakat diyor kıyamet gününde Allah katında makamlarından dolayı nebiler ve şehitler ona gıpta edecektir diyor. Sahabe soruyor, diyor ki kim bunlar ya, ya Resulallah? Ne kimdir bunlar? Bize haber ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki onlar öyle bir topluluklardır ki aralarında bir akrabalık, bak biz şart koyuyor o kişilerin arasında. Bir akrabalık alıp verecekleri mal, mülk olmaksızın Allah için birbirlerini severler. Hem vallahi şüphesiz onların yüzleri pırıl pırıl nurludur. Şüphesiz onlar nur içindedirler. İşleri nurdur. İnsanlar korktukları zaman onlar korkmazlar. Halk mahzun olduğu zaman onlar da mahzun olmazlar diyor. Bak şimdi abi görüyor musun? Yani bizler bugün gerçekten hayatımızda bunlar var mı? Birbirimizi sevebiliyor muyuz Allah için? Bak aramızda para olmadan, bir akrabalık olmadan, bir çıkar ilişkisi olmadan birbirimizi eğer sevebiliyorsak ya bir tane arkadaşımızı, bir tane arkadaşımızın sırf Müslüman olduğu için, sırf böyle dostumuz olduğu için, belki de sırf aynı yolda yürüdüğümüz için onun bir sıkıntısını dertleniyor muyuz abi? Bak kendimize bir sormamız lazım. Eğer yapamıyorsak ne yazık ki bizler bu hadise nail olamayacağız. Yani birbirimizi bir çıkar uğruna değil de Allah için sevebiliyorsak inşallah o yedi zümreden bir tanesi belki olabiliriz. Gelelim beşinciye.
Diyor ki güzel ve mevki sahibi bir kadınla beraber olmak isteğine ben Allah'tan korkarım diyen kişidir diyor. Şimdi bu meseleyi biz birazcık geniş yelpazede de bakabiliriz. Sadece bir kadının sana bir teklifiyle bu harekete değil de günlük hayatımızda acaba biz diyor muyuz? Birisi bizi harama çağırdığı zaman kardeşim ben Allah'tan korkarım ya. Ben Allah'tan korkarım. Örnek veriyorum. İfşa olmaktan, günahımın ortaya çıkmasından, yakalanmamdan veyahut da işte zarara girmemden veyahut da ne bileyim herhangi bir sıkıntıdan değil de ben sadece Allah'tan korkarım diyebiliyor muyuz? Ya diyemiyorsak yazıklar olsun bize ya. Vallahi yazıklar olsun. Yani bak buraya geliyoruz, gidiyoruz, muhabbet ediyoruz. Bugün hayatımızda gizli kapılar arkasında hala da bir şeyler yapamıyorsak ya bize yazıklar olsun. Bak devam ediyorum. Diyor ki altıncı grubu insan. Sağ elinin verdiğini sol elin verdiğini bilmeyecek kadar gizli sadaka veren kimse diyor. Bu biraz zor değil mi? Olmazsa olmaz ki abi böyle. Verirken story atmazsak olur mu? Değil mi? Birine yardım ederken Ali değil mi? Olmaz. Bir elimizde para olurken diğer elimizde telefon olması lazım. Yoksa yapamayız ki abi biz bu hayrı. Değil mi? Değil mi? Bak bunlar biz kendi hayatımıza yerleştiremiyoruz abi. Gerçekten gizli kapaklı kimsenin bilmediği hayırlarımız var mı? Yoksa eyvah bize. Ne için hayır yapıyoruz? İnsanlar bize ya Bahadır ne kadar bonkör, işte Bahadır ne kadar fedakar desin diye mi biz yapıyoruz? Yoksa ya Rab vallahi sen biliyorsun. Ben buradaki sıkıntıyı gidermek için sırf senin rızanı gözetmek için, şahısla da değil ha, sırf senin rızan için ben bunu veriyorum. Çünkü bazen olabiliyor hayatlarımızda karşılaşmışızdır. İşte birine yardım edersin, bir bakıyorsun nankörlük görüyorsun kişi karşı taraftan. Biz o gün eğer şunu diyebiliyorsak ya Rab benim bununla hiçbir sıkıntım yok ya. Bu zaten insan, bu yapabilir. Ben verirken seni düşündüm de verdim. Senin rızanı düşünürken verdim. O yüzden bu bana bunu hareketi yaptığı zaman ben bugün ya geçen sana bu kadar hayır yapmıştım, geçen senin şu sıkıntını gidermiştim deyip kalkışmamak yerine tamam kardeşim sen yapacağını yaptın, ben de ona göre hareket ettim. Bunu gerçekten diyebiliyor muyuz? İnşallah bugün bunları diyebiliriz. Son olarak yedinci grup insan. Diyor ki tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kimse. Ya bunu bir kendimize soralım. Vallahi bak kendi içimizde bir mukayese edelim böyle kendimizi ya. Başkalarına bir şey kanıtlamamıza hiç gerek yok. Acaba bak yakın zamanda demiyorum, hayatımız boyunca bir kere Allah için gözyaşı döktük mü? Bir kere günahlarımız için gözyaşı döktük mü? Bir kere ümmetin derdi veyahut da örnek veriyorum ben burayı için burada olduğum için söylüyorum, şu medresenin sıkıntısı için göz, gözyaşı döktük mü? Bir kendimize bir soralım. Hayatımızda şu duyguyu hiç yaşadık mı ya? Şimdi ben kendi içimizde bir soralım. Burada kimseyi böyle ifşa edecek durumda değiliz. Ha en son ne için ağladık abi? Bir kendimize bir soralım. Yani inşallah ağlayabiliyoruzdur. O şeyimiz gitmemiştir. Yani Cenab-ı Allah şu kalbi böyle katılaşmamıştır da. Yani bir şey için ağlayabiliyoruz mu? Kendimize bir bakalım abi. Ne için ağlamışız biz en son? Örnek veriyorum, kendini bir sorgula. Ya zarar ettiğin için mi ağladın? Falancayla kavga ettiğin için mi ağladın? Örnek veriyorum veyahut da bir cenazede mi ağladın? Ne için ağladın abi? Allah için ağlamadığını biliyorum. Ne için ağladın?
Ümmet için ağlamadığını biliyorum. Ne için ağladın? Kendimize biz şunu soralım mı? Yani belki de şu grup insana hangimiz dahil olabileceğiz? Ellerimizi açık en son ne zaman ağladık ya? Ağlamaya geçtim. Gözümüz en son ne zaman yaşardı? Kendimize bunu soralım mı? Şimdi bakalım bu ağlama olayı, yani dertlenme olayında en son ağlayarak dua ettiğimizde ne için dua ettik? Şimdi musibet geldiği zaman ağladığımız olmuştur. Belki kendimize gelmemiştir o musibet. En çok sevdiğimize gelmiştir. Onun için belki gözyaşı dökmüşüzdür. Ama hayatımıza gelen musibetlerde ağlamamız ne içindi? Şimdi Eyüp Aleyhisselam bize bunu gösteriyor. Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Allah'a yalvarıyor değil mi? Eyüp Aleyhisselam'a bir musibet geliyor. Ve musibetin neticesinde Cenab-ı Allah'a yalvarıyor, dua ediyor. Ama ne için dua ediyor abi? Şimdi Eyüp Aleyhisselam'ın biz hayatına bakalım. Ne için dua etmiş? Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasına biz baktığımız zaman ne yapıyor? Cenab-ı Allah Eyüp Aleyhisselam'a bir hastalık gönderiyor. Ondan önce musibetler gönderiyor. Evi yıkılıyor. Evlatları ölüyor. Daha sonra hastalık ona isabet ediyor ve hastalık isabet etmesiyle beraber çevresindeki insanlar da ona inanmamaya başlıyor. Diyorlar ki haşa ya bu nasıl bir peygamberdir diyorlar. Ya evlatları ölüyor, mal varlığı gidiyor, evi yıkılıyor ve hastalanıyor. Kendine dahi faydası yok. Haşa bu peygamber değildir diyorlar ve onu bırakmaya gidiyorlar. Eşi dahi diyor. Diyor ki ya sen peygambersin, bir dua et diyorlar. Şimdi Eyüp Aleyhisselam meseleyi anlamış anlamış bak. Bu meseleyi anlamış yani. Niye dua etmiyor? Ne için Cenab-ı Allah'a yalvarıyor? Diyor ki çünkü rahattık zaten bu zamana kadar ya. Bir bu kadar sıkıntı çekelim ondan sonra bakarız diyor, dua ediyor. Ve hastalık ilerlemeye başlıyor. Ve ilerlemesinin sebebi neticesinde Eyüp Aleyhisselam dua ediyor ama ne evlatları için, ne malı mülkü için, ne de başka bir şey için. Cenab-ı Allah'ı zikredemediği için dua ediyor. Diyor ki ya Rab artık diyor kalbime ilişti diyor bu yaralar. Dilime ilişti bu yaralar. Artık seni zikredemiyorum, bana şifa ver diyor. Ondan sonra Eyüp Aleyhisselam dua etmeye başlıyor. Şimdi biz kendimize bakalım. Bizler de en son duamız ne ya? Hiç düşündük mü kendi hayatımızda? Ne kadar büyük sıkıntı değil mi? Musibete bir bakalım. Yani musibet olarak gördüğümüz şeylere bakalım. Eyüp Aleyhisselam musibete nasıl bakmış? Biz musibete nasıl bakıyoruz? Bak Üstad Hazretleri şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki asıl diyor musibet ve muzur musibet dine gelen musibettir diyor. Ya biz musibeti ne olarak adlandırmışız abi? Ne olarak? Yani bugün dine karşı büyük bir savaş açılmış, büyük bir musibet var ama biz bugün onun için mi dua ediyoruz? Yoksa olsan işler yok, Allah'ım ne olursun işlerimizi aç, ne olursun bereket ver, yok bilmem ne var, yok kaza yaptık arabayı ne yaptıracağız bilmem ne filan. Değil mi bunlarla mı? Bak sonra diyor ki musibeti diniyeden her vakit dergah-ı ilahiye iltica edip feryat etmek gerektir diyor. Ya biz bugün Allah aşkına kendimize şunu soralım. En son ne zaman ümmet için dua etmişiz ya? Veyahut da ya hadi ümmeti düşünmedin. Ya kendi imanın için ne zaman korktun ya? Ne zaman ya? Ya Rab şu imanı benden alma, beni İslam dairesinden çıkarma diye ne zaman dua ettik? Bir kendimize bir soralım. Ya bunu sorabiliyor muyuz kendimize? Bu sorunun cevabını nasıl veriyoruz? Kendi vicdanımızla yan yana kalalım. Bak sonra diyor ki bize gelen musibetler İşte üzülmememiz lazım diyoruz yani. Üzülmemen lazım. Bugün hepimiz kendimize soralım. Hepimizin muhakkak başında sıkıntılar vardır. Kimimizin işi sıkıntılıdır. Kimimizin örnek veriyorum ailesinde problem vardır. Kimisinin sağlık problemleri vardır vesaire. Ben de diyorum ki bu yaşadığımız sıkıntı diye adlandırdığımız musibetlere üzülmememiz gerekiyor. Çünkü bak üstad diyor ki fakat diyor dini olmayan musibetler, yani dine gelmeyen, senin hayatında bugün musibet diye adlandırdığın o şeyler hakikat noktasında musibet değildir diyor. Yani sen alsan bunları üzülemezsin. Yani aslında senin musibet diye adlandırdığın şey musibet değildir. Diyor ki bir kısım ihbar-ı rahmaniyedir. Yani Cenab-ı Allah tarafından sana gelen bizzat özel bir mesajdır. Bak kainatın sahibi seni muhatap almış ya. Ya makama bak, öyle bir yerdesin yani. Kainatın sahibi sana bizzat bir ihtarda bulunmuş. Nasıl ki diyor çoban gayrı tarlasına tecavüz eden koyunlarına taş atıp onlar o taştan hisseder, hissederler ki zararlı işten kurtulmak için bir ihtardır, memnunane dönerler. Şimdi bir örnek veriyorum, bir çoban hayvanlar başka bir tarlanın malını yemesin, işte başka bir tarlayı telef etmesin diye onlar oraya giderken onlara taş atar. Şimdi sen diyebilir misin rahmetsizdir? Yok, onları uyarıyor. Bak öyle de çok zahiri musibetler var ki ilahi birer ihtar, birer ikaz ve bir kısım kefaretü zunuptur diyor. Yani bazen Cenab-ı Allah bak bize o kadar rahmet hazinesinden bir şeyler gönderiyor ki. Yani hem bizi uyarıyor, diyor ki bak sen sıkıntıdasın, sen problemdesin, sen bu yoldan dön. Bak sen bu sıkıntıdasın diyor. Bu sıkıntıyla beraber sana bir mesaj gönderiyorum ve bu mesajı anla, buradan geri dön. Ama o mesajı göndermemle beraber senin yaşadığın o sıkıntı, ben yine diyor senin günahlarına kefaret ediyorum. Bak Buhari'de geçiyor. Diyor ki mümin kişi bir ağrı, bir yorgunluk, bir hastalık, bir üzüntü, hatta ufak tasa isabet edecek olsa, ufak bir tasa, ufak bir sıkıntı yani isabet edecek olsa Allah onun sebebiyle müminin günahlarından bir kısmını mağfiret buyurur diyor. Ya şimdi biz bakalım ya. Bak sana hem bir ilahi bir mesaj gelmiş, hususi hususi, sana özel gelmiş. Hem de gelmesiyle beraber sen zaten cehennem ateşinden bir kurtuluyorsun. Sadece o da yetmiyor. Bir de Cenab-ı Allah senin önceki işlediğin o günahlarını affetmeye başlıyor. Bak ve bir kısım gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nev'i sabıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil, belki bir iltifat-ı Rabbani'dir, bir tatlihtir. Yani Cenab-ı Allah'tan sana karşı gelen bir lütuftur ya bu. Seni önemsemiş, bak önemsemiş. Artık kaç milyar insan varsa o kadar insanın arasında seni önemsemiş, sana bizzat ve bizzat musibetle, sıkıntıyla sana mesaj göndermiş. Diyor ki ey kulum bak ben senden hala vazgeçmedim.
Ben hala seni önemsiyorum. Senin akıbetin sıkıntıda ve sen bu musibeti, bu mesajı anla ki hayatında bir şeyleri de düzene gel. Hayatını bir doğru bir noktaya yönlendir. Bak diyor ki rivayette vardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ermiş bir ağacı silkmekle nasıl meyveler düşüyor, sıtmanın titremesinden günahlar da öyle düşüyor. Yani sana gelen hastalık, sana gelen sıkıntı, musibet, dert, keder ne varsa senin o günahlarını temizlemek için. Ama sen bu mesajı anlayabilmen lazım. Bak diyor ki Hazreti Eyüp Aleyhisselam münacatında istirahat-ı nefis için dua etmemiştir. Bugün işte biz kendi dualarımıza bir bakalım. Ne için dua ediyoruz? Ne için? Duamızın kabul olmamasının belki de sebepleri bunlardır ki işte sen doğru bir şey için istemiyorsun. Doğru noktayı istemiyorsun. Sen para istiyorsun, örnek veriyorum. Mevki istiyorsun. Belki mal istiyorsun. Belki mülk istiyorsun vesaire. Ya Cenab-ı Allah diyor ki bunları ben zaten vereceğim sana. Sen asıl önemli olan şeyi iste. İmanı iste. Muhabbetullah'ı iste ya. Bana yakınlık yollarını iste diyor Cenab-ı Allah. Ama sen ya hala saçma sapan şeyler istiyorsun. Bak diyor ki aynı şekilde işte diyor Eyüp Aleyhisselam'ın münacatı, onun duası keyfi için değildi ki ya. Rahata ermek için değildi. Tekrardan mal mülk yapmak için değildi. Belki diyor zikri lisani ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifayı talep etmiştir. Şimdi biz kendimize aynı şekilde kıssaya bakalım. Şimdi Üstad Hazretleri işte yine bu meselelerden bahsederken peygamber kıssaları ne için konulmuş? Ya bize birer ders için konulmuş ya. Eyüp Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an'a ne için konulmuş? Bize ders için konulmuş. Ya bir bak Eyüp Aleyhisselam ne için dua etmiş? Sen ne için dua etmişsin ya? En son namazı kıldık değil mi? Ne için dua ettin? Ellerini açtın. Ümmet için dua ettin mi? Etmedin. Örnek veriyorum, diyelim ki buraya gelen giden medresenin için dua ettin mi? Etmedin. Ya hadi onu geçtim. Aklına gelmedi. Kendi imanın için dua ettin mi? Etmedin. Allah'tan uzaklaştığın için tövbe ettin mi? Etmedin. Ya sen ne için ellerini açtın hala? Ne istiyorsun? Kimden ne istiyorsun? Yani biz bunu net anlamamız gerekiyor. Bak son olarak diyor ki eğer ki bizler gerçekten ve gerçekten Allah'a iman ettiysek. Bak gerçekten diyorum. Taklididen bahsetmiyorum. Eğer ondan iman ettiysek diyor ki üstad, madem onun rububiyetine razısın, madem iman ettin, madem Cenab-ı Allah'ın bu kainatı bir tesbih tanesi gibi kendi kudretinde çevirdiğine ve her fiiliyatında kendinin yaptığını bizzat iman ettin diyor. O rububiyetin noktasında verdiği şeye de razı lazımdır diyor. Madem sen iman ettin, verdiğine de iman edip razı geleceksin. Ya istedin, Cenab-ı Allah verdi, sen ya Rab şunu da ver, bunu da ver, bu olmadı, şu olmadı değil. Ne geliyorsa ya Rab ben senden razıyım, senin verdiğinden de razıyım. Bunu demen lazım. Kaza ve kaderi itiraz işmam eden diyor, bir tarzda ah ve of edip şehva etmek bir nevi kaderi tenkittir. Ya Cenab-ı Allah sana bir şeyler vermiş. Musibet de bir nimettir diyor üstad. Allah unutmamış bak seni ya. Ya biz bir bakalım. Eğer ki rahatlık birer nimetse Firavun nimetin içinde mi boğuluyordu? Yok. Cenab-ı Allah Firavun'a ne için bu kadar hiç hastalık verdi mi? Vermedi. Dişi dahi ağrım, ağrımadı. E ne için verdi? Razı olduğu için mi verdi? Yok. Razı olduğu için vermedi ki ya. Biz biliyoruz bunu ya. İstidraç. Sırf ahirette bütün azabı artsın diye hiçbir diş ağrısı dahi vermedi. E şimdi biz burada diyoruz ki ya Rab bize hiçbir sıkıntı verme. Ya sen kimin safında durmak istiyorsun? Rabbim inşallah şu hakikatleri anlayabilmeyi bizlere nasip eder ya. Şu hayatımızda inşallah yedi zümrenin içine girmek için çabalamayı bizlere nasip eder de mahşer günü Cenab-ı Allah'ın arşının gölgesinde şöyle toplanabilmeyi inşallah bizlere nasip eder. Allah rızası için El Fatiha ve Selavat.